Merhaba arkadaşlar, deneme otuz yedi birinci sorunun çözümüne başlıyorum. Ökaryot hücrelerde bulunan mitokondri ve peroksizomla ilgili verilenlerden hangisi bu organellerin ortak bir özelliği olamaz? Bitki ve hayvan hücrelerinde bulunabilmesi, özellikle peroksizom ve mitokondri organeli bütün ökaryotlarda ortaktır. Oksijen tüketebilmesi, mitokondri oksijen tüketebilen birinci organeldir ama peroksizom ikinci organeldir. Evet, oksijen yine tüketimi var diyoruz. Kloroplast oksijen üretimi var. Katabolik reaksiyonları gerçekleştirebilmesi, mitokondri oksijen solunumu yapar. Katabolik bir reaksiyondur. Peki peroksizom ne yapar? Özellikle hidrojen peroksidi suya ve oksijeni çevirebilir bu şekilde. Burada ne var? Bir de katalaz enzimi var. Katabolik bir reaksiyon olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ikisi için ortaktır. Zarla çevrili olması, peroksizom tek zarlı, mitokondri çift zarlıdır. Bu da tamam. Hidrojen peroksit katalaz enzimi su ve oksijeni ayrıştırması, bu tepkime peroksizoma özeldir. Mitokondride bu olay gerçekleşmiyor. Bundan dolayı doğru cevabımız E şıkkıdır.